Kariyername yeni nesil bir kariyer sitesidir. Tıpkı sosyal medyada olduğu gibi Kariyername de takip et sistemiyle çalışır. Yani çalışmak istediğiniz pozisyonları, şehirleri ve çalışma türlerini belirleyip iş alanı takip edersiniz. Farklı mesleklerden oluşan iş arayan bir grup ile sizi tanıştıralım. İçinde satış uzmanından genel müdüre, yazılım uzmanından inşaat mühendisine, bilim adamına, vasıfsız elemana ve hatta çobana kadar aklınıza gelen herkes bulunuyor. Hepsinin ortak sorunu mesleklerindeki ve iş arayışlarındaki farklılıklar nedeniyle birçok kariyer sitesinde saatlerce gezinip uzun uzun özgeçmişlerini doldurmaları ve sürekli kendilerine uygun iş aramak zorunda kalmalarıdır. Bir gün Kariyername bu grup için bir dönüm noktası olur. Çünkü Kariyername diğer kariyer sitelerine göre daha sade, daha basit ve daha kullanıcı dostudur. İş arayan adaylar mesleklerine uygun iş pozisyonlarını, çalışmak istedikleri şehirleri, çalışma türlerini ve tecrübelerine uygun pozisyon seviyelerini seçerek takip sayfalarını oluştururlar ve sadece ilgilendikleri iş alanları ana sayfalarında listelenir. Ayrıca isteyen adaylar sadece belirli bir maaş ve üstünde bir rakamda ilan yayınlandığında mail ile de haberdar olabilir. Kariyername işverenler için de diğer kariyer sitelerine göre tamamen farklıdır. İşverenler aradığı pozisyonu, şehri, çalışma şeklini ve pozisyon seviyesini seçerek en doğru adaya hızlıca ulaşırlar. İşverenler sabit bir ücret ödemezler. Sadece aldıkları başvuru sayısına göre ücret öderler. Yani ihtiyaçlarına göre ödeyecekleri tutarı kendileri belirlerler. Kariyername'de her türlü işveren iş ilanı verebilir. Herkes iş bulabilir. Hadi sen de hemen kayıt ol. İş arama derdinden kurtul ve hayatın tadını çıkar. Kariyername. Takip et, iş ayağına gelsin.